Kai'Sa'yla da hayatta yapamazlar onu.
Kai'Sa sizin son dönem pek beğenmediğiniz bir seçim. Q'suna gelen zayıflatmadan sonra öyle bir nişancı yok diyor Eren hatta mesela.
Şu anda Supermassive metadan falan uzaklaştı. Biz rahat edelim. Önceden bununla kazanıyorduk. Yine onu oynayalım.
Tedaviden ziyade dediğin gibi bu kısa vadeli bir rahat olduğumuz şeyleri alıp kazanmaya çalışalım tarzında hissettirdi bana. Sen hangi kompozisyonu daha çok beğendin dayı?
üç kampını temizledi ve üst koridora beklenmedik bir baskın için geliyor. Yani fabFabulous herhalde alıştı artık bu baskınlara. Bakalım burada <laughs> kaçabilecek mi?
Yok.
Hayır. Yani sıçrayı bile kullanmadı. Ve üst koridorda yaklaşık bir minyon dalgası kuleye yem olacak.
Hı hı.
Belki sonlarına doğru yetişecek o minyon dalgasının Fab. İlk ejder.
Yalnız ortada Viego'nun durumu çok iyi. Ee, yukarıda Ragnar zaten bayağı minyonu kuleye yem etmişti ama nasıl, bir dakika, bu minyonda nasıl bu kadar eşit Fab? Ha, şimdi o eşitlik bozulacak.
Şimdi üst koridora bir kule altı daha geliyor. Sersemletme geldi. Hasarı çok fazla Kireas'ın. Yani on tane daha İskorbütö çağrı olsa kurtarmayacak muhtemelen ama Kireas'ın canı bayağı bas.
Typhoon geliyor.
Tayfun'un sıçrası var. Direkt olarak sıçra yürüyüşü yaptı orada Tayfun. Tayfun da Kireas'ın ormanından kırmızı güçlendirme alıyor.
Hı hı.
Şimdi Kireas alt koridora geldi. Işınlan da kullanılıyor.
Oo, güzel baskın.
Sayez geliyor buraya, hemen ışından cevabı geldi köfteden. Yalnız ilk burada tetiği çeken isim P B D oldu. Absolute düşmek üzere. Gangplank ultisi de bırakıldı. Absolute'un canı çok az ve son vuruş P B D'nin tutuşturundan geliyor.
Çok garip bir kule altı girişimiydi. Yani kule girişim bile değildi aslında.
Gi- Girişim başlamadan çünkü P B D yakaladı Absolute'u.
Absolute sadece çok önde kaldı. Evet. O blöf yaptı, o gözdağını verdi. Ruvelius da inandı hakikaten ona.
Köfte de geldi. Bakalım deneyecekler mi? Köfte şimdiden geçişini engellemek istiyor Ragnar'ın. Ultiyi kullandı. Hop yeteneği hala var. İstediği hop yeteneğini kullanamadı. Güzel bir hamle köfteden. Ragnar burada düşecek.
Çok temiz, çok temiz. Ya D P'ye karşı oynanan maçlar genelde böyle oluyor. Ee, takımlar sürekli haritanın üst tarafında bir şey kovalıyor. Ya Fab'ı öldürmek için D P'nin rakipleri kovalıyor ya da e, D P artık tamam Fab çok öldü, birazcık çocukcağızı hani oyuna bağlamaya çalışalım diye.
Ee, dediğin gibi üçlü kuvvet yapmaya tekrardan başlayabilir Ezreal oyuncuları. Kireas sıçra kullanmak zorunda kaldı.
Atması lazım o sıçrayı, evet.
İsabet dalgası canları biraz azaltıyor. Sayız'ın üzerine gitti Ruvelius. Absolute o noktada Tayfun'un üzerine ultiyi de kullanıyor. Dengeleyici de bırakıldı oraya. Absolute yalnız ters bir noktadan uzaklaşıyor. Bayağı da zaman kazandırdı takımına. Ama ilk düşen isim burada P B D oldu. Ve şimdi kovalamak isteyen taraf Supermassive Sayez. Hemen P B D'nin formuna dönüşmüştü orada. Chipa ile birlikte yakaladı rakibini ama devamı gelmedi.
Leona hala arkalarda. Hala pozisyon arıyor. P B D'nin gelmesine çok var. Gnar mini formda.
Ama diğer tarafta Ta- Tayfun'un ultisi var. Köftenin de aynı şekilde. fabFabulous fazla dürtüldü orada. Tayfun o pozisyon arıyor kendine. Ejder alındı burada. Dark Passage tarafından. <laughs> Ge- geri geliyor.
Yok ama yok. Ya o çalıda kimse yok.
Ge- Oo.
Tamam, demek ki ittirebilirim diyor. Fab yine düştüm bu tuzağa Fab.
Sıçrası var. Atacak sol tarafa sıçrayı. Atacak sıçrayı. Kaçabilecek mi acaba oradan? Dengeleyici de bırakıldı o kadar uzak mesafeden. Fab kaçacak gibi duruyor.
Kaori ulti menzilinde değil miydi ya?
P B D de yetişti. Oh, duraklatma geldi. Karşılaşmaya dakika on üçte.
Devreye giriyor.
Ve pozisyon nehir etrafından başlıyor. fabFabulous üzerine dengeleyici geldi. Buradan uzaklaştı.
Kronometre bazı pozisyonlarda hakikaten paha biçilemez bir eşya. Öyle altı yüz elli altın deyip geçmemek lazım. Ve köfte on bire ulaştı.
Minler forma dönüşecek. Gangplank'ten bırakılan bir ulti var. iki bin dört yüz canlı ejder. Ragnar'ın mini forma dönüşmesini bekliyor. Dark Passage burada olabildiğince zaman kazanıyor. Dengeleyici bırakıldı ve yirmi beş candan Kreas'ta kaldı.
Aa.
Köfte kaçmaya çalışırken düşüyor orada. Typhoon'dan fena bir ulti değil. Zhonya ile zaman kazanıyor burada Typhoon. Takım arkadaşları yetişebilecek mi? Hayır, onu kurtaramadılar. Şimdi bir çıpa. Kreas yakalanıyor. Kreas sıçrayı kullanamayacak. Kreas düştü. Ragnar kaçabilecek mi acaba? Bir mistik atış, bir sıçra Ruvelius'tan.
O.
Hem Fab hem Ruvelius sıçradı ve bu skoru da aldılar.
Ee, Viego'da, Kai'Sa'da kalsa hakikaten çok iyi olabilirdi.
Kireas fabFabulous'u vuruyor, dengeleyiciyi de bıraktı.
Aha.
Muazzam bir hasar Kireas'tan.
Peki. Yani Ru-, hakikaten Ruven'in emeği şu anda alınan bu ejder.
Ya peki bu Ruvelius'un oyunu okuyup doğru hamlesi mi yoksa Ragnar'ın orada durmaması mı gerekiyor? Hı hı.
Ee, Zill'in en sevdiği istatistik belki de.
Şimdi üst koridorda Saez için bir hamle var. Köfte. Saez'i sersemletti orada. Ultiyle uzaklaşmaya çalışıyor Saez. P B'nin ultisini de bu, bu arada dodge'lamış oldu ama onun uzaklaşması için yeterli değil.
Hı hı.
Tam Nautilus ultisi kullanıldığı anda şimdi Absolute bir ufuk kılıcı denemesi isabetiyle ulti sadece yavaşlattı Typhoon'u.
Ay.
Ragnar çok fazla hasar aldı. Mega olana kadar Ruvelius vurmaya devam ediyor. Absolute önüne geçmek istedi takım arkadaşının. Şimdi çipa geldi. Çok iyi bir zamanda yakaladılar Saez'i.
O çok iyi dengeleyici.
Saez düştü burada. Biraz Saez dürtüldü sadece kalkanıyla gelen hasar engelledi Kreas.
Bir çiçek var arkada. Yiyebilir çiçeği. O yalnız içerideler.
Yalnız Absolute savaşı başlattı. Dengeleyici ikiye böldü savaşı. P B D girmek istiyor. Diana'dan gelen bir ulti var. İlk düşen isim Absolute oldu burada. Arka tarafta Köfte olabildiğince zaman kazanıyor. Saez de çıktı buradan. Kreas da uzaklaşmak zorunda. ikiye sıfır bir değişim. Ragnar ultisini kullandı ama çok büyük bir etki yaratamadı orada. Takım arkadaşları da takip edemiyor.
Ölmeden çok kısa bir süre önce kullanabildi Ragnar ultisini. Ve Baron'u da alacaklar. yirmi sekizinci dakikada altı bin altın öndeler.
Ve kontrol totemlerini de görüyoruz.
Hı hı.
D P'nin bıraktığı. Artık o çizgiyi biraz daha öne taşımak isteyeceklerdir.
Bayağı taşımışlar zaten. Yani kurtların orada bile kontrol totem. Baksana daha <laughs> nereye taşısınlar o çizgiyi.
Yalnız Ragnar geliyor yan taraftan.
Ragnar yaklaşıyor.
P B D ters pozisyonda kalmış olabilir. İki kişilik multi ama Ragnar çok fazla sarılıyor. Sterak da devreye girdi. Ragnar Saşa ile takip ediyordu. Skor Viego'da. Diğersen kullanılan bir Zhonya. Ruvelius hala full canda vurmaya devam ediyor. Saez ve Ragnar ayakta kalan son iki isimdi. Şimdi Saez ayakta kalan son isim.
Ama sadece vakit kazanmak istiyor Sayız burada. Kalan oyuncular, kalan Dark Passage oyuncuları oyunu bitirmeye doğru adım adım ilerliyor alt koridordan.
Sürpriz bir galibiyete doğru gidiyorlar. Euphony hafta iki sıfır tamamlayacaklar. Üste gidişi de iptal etti.
Yalnız köfteden çok saygısızca bir hamle. Son saniyeye kadar bekledi bir de. İptal etmek için o ışınlanı. otuz dakikanın sonucunda Dark Passage Supermassive'e karşı galip geliyor. Ve üçüncü galibiyetlerini alıyorlar bu mevsimde. Supermassive'de dört galibiyetin ardından dört dörde geldi.